RG ailesi, bakın ne bulduk. Kimsenin bilmediği bir kılıç tarifi bulduk arkadaşlar. Lava kılıcı, gördüğünüz gibi bir tane elmas kılıca ihtiyacımız var. 8 tane de lava kovasına ihtiyacımız var. Bunları böyle yapınca lava kılıcı elde ediyoruz. İnanmıyorum, gerçekten çok efsane gözüküyor. Selam, sen daha önce böyle bir kılıç olduğunu biliyor muydun?
Hayır birader, vallahi ben bile bilmiyordum. Baksana çok güzel gözüküyor.
Evet Selami, çok güzel gözüküyor. Merak etme. Biz bugün bunu yapacağız ve RG'nin gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Daha sonra da kılıcımızı yaptıktan sonra bu canavarlarla savaşacağız. Bakalım nasılmış, güçlü müymüş göreceğiz RG ailesi. Hazır mısın Selami? Başlayalım.
Birader ama önce eşyaları bulmamız lazım.
Evet Selami, merak etme. Eşyaları da bulacağız arkadaşlar. Elmas kılıcı ve lava kovasına ihtiyacımız var. Eşyaları da RG ailesi bu madenlerden bulacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2 milyon abone olacağız. Herkes kanala abone olsun, bildirim versin ve videoyu beğensin. Hadi gel Selami. Başlayalım kardeşim. İlk önce buna gidelim arkadaşlar. Galiba bunda lava kovası var. Gel Selami, tren var, al bunları.
Birader burası nasıl bir yer böyle? Terledim şimdiden. Çok sıcak.
Evet Selami, her tarafta lav blokları var arkadaşlar. Ben de terledim, gerçekten çok sıcak ve korkunç gözüküyor. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Nasılmış çok merak ediyorum. Aman dikkat Selami. Olamaz arkadaşlar, bunlar da ne? Hayır olamaz. Lav canavarları var. Gidin buradan bir dakika. Arkadaşlar olamaz. Öleceğim. Yanıyorum arkadaşlar, ne yapacağım?
Kaç birader kaç. Dayan.
Olamaz, nasıl dayanacağım ya arkadaşlar, hemen şunlarla savaşayım. İnanmıyorum, gerçekten çok kalabalıklar. Şuna bakın arkadaşlar, İskelet lavlar yani. Hemen şunların işini bitirelim arkadaşlar. RG'nin gücünü gösterelim. RG yenilmez, bu savaş bitmez. Tamamdır, kurtuldum arkadaşlar. Yanıyorum, çok korkunçtu.
Birader benim de yardıma ihtiyacım var.
Geldim Selami, geldim, merak etme. Hepsini işini bitireceğim şimdi arkadaşlar. RG yenilmez, bu savaş bitmez. Şuna bakın arkadaşlar, çok manyak bir şey bunlar ya. Gelin buraya, işiniz bitti. Tamamdır arkadaşlar, hepsini öldürelim şöyle. Başka kaldı mı? Birazcık daha varmış arkadaşlar. Sen de gel. Tamam Selami, merak etme. Hepsinden kurtulduk.
Birader bunlar da neydi böyle?
Selami, bunlar lav canavarlarıydı galiba. Arkadaşlar eşyaları almamız düşündüğüm kadar kolay olmayacak ya. Baksanıza çok tehlikeli canavarlar falan çıkıyor. Gel Selami. Bakalım burada bir kapı var.
Birader yanlış kapıyı seçersen ölürsün diyor.
Olamaz Selami, doğru kapıyı seçmemiz lazım ya. Regalesim, hangisini seçsek acaba?
Birader sağdakini seçelim. O kesin doğrudur.
Selami emin misin bak, güveniyorum sana.
Güven birader bana. Ben her zaman doğru bilirim.
<laughs> Allah Allah. Selami'ye bakın arkadaşlar. Seçtik bakalım. Bir dakika Selami, bu doğru yol mu? Olamaz. Hayır Selami, bu yanlış yol. Canavarlar var. Kaç kardeşim kaç. İnanmıyorum Selami, yanlış kapıyı seçtik ya senin yüzünden. Gelin buraya canavarlar. İşinizi bitireceğim. Arkadaşlar vurdukları zaman yakıyorlar bir de, çok tehlikeliler ya. Gelin buraya. İşiniz bitti. Olamaz. Çok kalabalıklar.
Birader bunlar ne böyle çok güçlü.
Evet Selami, çok güçlü, normal canavarlara göre çok güçlüler arkadaşlar. Baksanıza yakıyorlar adamı resmen. Gel buraya, senin de işin bitti. Bakalım başka var mı arkadaşlar? Bir tane daha var orada. Bunları da hemen halledelim şöyle.
RG'nin gücünü gösterelim. Tamam Selami, hallettik. Başka canavar kalmadı arkadaşlar. O zaman doğru kapı bu kapı arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış. Olamaz Selami. Burada da parkur var. Baksana, lava parkuru. Arkadaşlar çok tehlikeli.
Birader ben burayı hayatta yapamam. Çok sıcak zaten. Resmen piştim, terledim.
Evet Selami, iyice çok sıcak oldu ya. Neyse sen burada bekle. Burayı ben tek başıma yapabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım RG'nin gücünü gösterebilecek miyiz? Az kaldı, bunu başarabilirim arkadaşlar. Tamamdır, aşağı bakmayacağım.
Hadi birader, güveniyorum sana. Yapabilirsin.
Evet Selami, yapacağım tabii ki de. Çok az kaldı arkadaşlar ve işte bu. Başardım arkadaşlar. Aşağıya bakın, her tarafta lav var. Hemen şu kapıyı açalım ve sandık arkadaşlar. Tamamdır. İlk eşyayı bulduk arkadaşlar. Lava kovasını aldık. İlk eşyayı bulduk. Tamam Selami. İlk eşyayı aldık kardeşim. Geriye sadece elmas kılıç kaldı.
Oh be birader, sonunda temiz hava. Resmen cehennem gibiydi.
Selami kurtulduk artık, merak etme. Gördüğünüz gibi RG ailesi lava kovasını bulduk. Şimdi geriye sadece elmas kılıcı bulmak kaldı arkadaşlar. Elmas kılıcı da bulunca lava kılıcını yapacağız. Hadi gel Selami. Elmas kılıç da burada olması lazım arkadaşlar. Bakalım burası nasılmış. Selami burası bence daha iyi.
Evet birader, en azından çok sıcak değil.
Evet sıcak değil arkadaşlar ama gördüğünüz gibi burada da mızraklar var. Hem de zehirli mızraklar Selami. Aa olamaz. Zehirlendim. Arkadaşlar mızrakları çarpınca zehirleniyoruz. Selami dikkatli ol. Sakın ha çarpma. Hemen şu mızrakları da geçelim RG ailesi.
Birader dikkat et, şeyler var, yarasalar var.
Evet Selam, yarasa vardı. Yarasa da öldü arkadaşlar. Tamamdır. Geçiyoruz mızraklara. Selam ne yapıyorsun?
Aa birader zehirlendim, çok kötü. Aa birader geldim geldim, merak etme. Ben taktik yapıyorum.
Selam ne taktiği ya? <laughs> Böyle taktik mi olur? Resmen mızraklara çarpa çarpa geliyorsun. Arkadaşlar ben hemen şöyle çarpmadan geçeyim. İşte bu. Bakalım bir dakika. Olamaz Selami, burada da lazerler var. Tamam arkadaşlar, lazerleri de geçebiliriz. Eğilmem lazım.
Hadi birader eğil bakalım, önden bayanlar.
Selam ne diyorsun? Komik mi şimdi bu ya? Ben bayan değilim.
<laughs> Komik birader komik. Her zaman önden sen gidiyorsun. Önden bayanlar gider.
Selam sus ya sus. Boş iş yapmam. Arkadaşlar tamamdır, hemen şu lazerleri de geçelim şöyle. Çok az kaldı regalesim. Olamaz, birazcık daha varmış. Tamam bunları da şimdi geçeceğim arkadaşlar. Ve işte bu. Ben geçtim arkadaşlar. Bakalım. Aa burada da bir parkur var arkadaşlar. Ama basit bir parkur.
Birader abartma ya. Çok da basit değil bence.
Selami bana göre basit bak. Ben hemen şimdi hızlıca yapacağım regalesi ve RG'nin gücünü göstereceğim. Bir dakika. Selami orada bir şey var. Olamaz arkadaşlar. Elmas adam var. Gel buraya. İşini bitireceğim. Selami bak şimdi işler zorlaştı.
Demiştim sana birader, basit değil işte.
Bir dakika. Olamaz arkadaşlar, baksanıza. Elmas adamlar var. Zırhları, kılıçları bile var arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şimdi bunların işini de bitireceğim ve RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Gelin buraya. İşiniz bitti. İşte bu. Arkadaşlar çok kalabalıklar baksanıza.
Ne oldu birader, korktun mu yoksa?
Hayır Selami, ben asla hiçbir şeyden korkmam. Gelin buraya, işinizi bitireceğim. RG'nin gücünü göstereceğim. Arkadaşlar bayağı derinlere doğru gidiyor. Olamaz bir dakika. Selami insan yardım eder ya. Gelin buraya, işinizi bitireceğim. Tamamdır. Arkadaşlar daha bir sürü var, baksanıza inanmıyorum.
Hadi birader başarabilirsin ya, şaka yapıyorum. Ben güveniyorum sana.
Sağ ol Selami, teşekkür ederim. Tabii ki de başaracağım. Hadi bakalım arkadaşlar, hemen şunları öldürelim. Bayağı derinlere doğru iniyoruz arkadaşlar. Hala devam ediyor. Baksanıza ya, manyak adamlar. Gelin buraya. İşiniz bitti.
Birader her yerden bir de yarasa çıkıyor. Bu ne böyle?
<laughs> Evet Selami. Bir de yarasalar çıktı arkadaşlar başımıza. Gelin buraya. İşinizi bitireceğim. Çok az kaldı regalesi. Başarabiliriz bunu. Tamamdır Selami, sandığı gördüm. Elmas kılıç orada olması lazım. Arkadaşlar hepsini hallettik.
Hadi birader sandığı aç.
Açıyorum bakalım regalesi ve işte bu. Tamamdır, elmas kılıcı da bulduk arkadaşlar ve tüm eşyaları tamamladık. Artık Selami kendimize lava kılıcını yapabiliriz. Bekleyin bakalım canavarlar. Birazdan işinizi bitireceğim. Gördüğünüz gibi regalesi, burada mutant iskelet var. Burada mutant enderman var. Burada canavar ordusu var. Burada da mutant zombi var arkadaşlar. Şimdi lava kılıcını yapacağım ve hepsinin işini bitireceğim. Selami başlıyorum. İlk önce elmas kılıcı koydum.
Hadi birader diğerlerini de koy. Çok heyecanlıyım.
Tamam Selam, tamam, merak etme, sakin ol. Koyuyorum şimdi kardeşim. Diğerleri zaten lava kovası arkadaşlar. Başka bir eşya yok. Hemen bunları da koyalım bakalım arkadaşlar. Nasıl olacak gerçekten. Ben de çok heyecanlıyım. Selam, hazır mısın? Çok az kaldı. Birazdan lava kılıcı olacak arkadaşlar. Tüm lava kovalarını yerleştiriyoruz. Tamamdır, bir dakika. Olmadı.
Birader bir tanesini yanlış koydun.
Selam, doğru söylüyorsun. Hemen şunu da düzeltelim arkadaşlar. Bir dakika. Olacak mı?
Birader oldu bak. Lava kılıcı geldi birader, inanmıyorum.
Selami, inanmıyorum. Gerçekten işe yaradı arkadaşlar. Baksanıza, lava kılıç geldi. <laughs> Oho, regalesi efsane gözüküyor gerçekten. Aynı resimdeki gibi. Şuna bakın. Çok güçlü efsanevi lava kılıcını aldık arkadaşlar. Hem de büyülü geldi. Şunun güçlerine bakın regalesi. Gerçekten çok güçlü. Selami, test edeyim mi?
Hadi birader başlayalım. İlk önce zombiden başla.
Tamamdır arkadaşlar, zombiden başlıyorum. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar lava kılıç. Gel buraya dev zombi. İşini bitireceğim. Oo Selami yakıyor bir de arkadaşlar direkt. <laughs> Haha. Oo inanmıyorum. İki vuruşta öldürdüm.
Birader bu çok efsane bir kılıç ya. Gördüğüm en güçlü kılıç.
Evet Selami, hem yaktı hem de iki vuruşta öldürdüm resmen ya. Selami, sana da vurayım mı bir tane?
Birader saçmalama, ölürüm hemen, vurma sakın ha.
<laughs> Tamam tamam, vurmayacağım Selam, merak etme. Görmüyor musun, burada canavarlar var. Canavar ordusuyla savaşacağız arkadaşlar. Bakalım bunlar çok kalabalık. Bunları öldürebilecek miyiz arkadaşlar hemen. Baksanıza iki vuruşta hepsini öldürüyorum ya. Gelin buraya. İşiniz bitti. Benim efsane lava kılıcım var. Kimse benim karşımda duramaz. Arkadaşlar hepsini iki vuruşta öldürüyorum. Şuna bakın, bir dakika, olamaz. Ok fırlatıyor iskeletler arkadaşlar. Hemen şunların hepsini halledelim. <laughs> Regalesim çok kolay ya. Selami baksana, hepsini 2 dakikada hallettim.
Birader yok ettin hepsini resmen.
Evet Selam, hepsini yok ettim. Bir tanesi yana yana öldü hatta arkadaşlar. Çok komik.
Birader mutant enderman var sırada. O çok güçlü. En güçlüsü o.
Selam isterse kralı olsun, görmüyor musun ya? Lava kılıcım daha güçlü arkadaşlar. Şimdi mutant enderman'in de işini bitireceğim arkadaşlar 2 dakikada. Şunun ellere bakın ya, gel buraya. İşim bitti. R yenilmez. Bu savaş bitmez. Arkadaşlar bir de yakıyorum yani, lava olduğu için yakması da çok güzel bir avantaj ve işte bu, gördün mü Selam'ım? Bunun da hemen işi bitti.
Birader inanmıyorum. Gerçekten efsane bir şey bu.
Tabi Selami, ne sandın ya? Lava kılıç çok güçlü arkadaşlar. Geriye mutant iskelet kaldım. Şimdi onunla da savaşacağım. Geliyorum iskelet. 2 dakikada şimdi senin de işini bitireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle girelim bakalım. Gel buraya. İşim bitti. Selami iyi izle bak, bu senin için kardeşim. Hemen şimdi yok edeceğim onu ve işte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm canavarları hallettik. Gerçekten lava kılıç çok güçlü bir kılıç arkadaşlar. Hepsini 2-3 vuruşta hallediyorum.
Birader yok ettin hepsini ya. Canavar kalmadı başka. Şimdi ne yapacağız?
Selami şimdi seninle savaşacağım. Hazır mısın? Sana bir vuruş yapacağım.
Hayır birader yapma ya, ben insanım. Hemen ölürüm.
Hayır Selami hayır. Sen benim gördüğüm en güçlü insansın ya. O yüzden denemem lazım. Hadi bakalım arkadaşlar, Selami'ye bir vuralım. Oo bak ölmedin, gördün mü? Bir kere daha vuralım ve <laughs> arkadaşlar iki vuruşta işi bitti.
Birader ne yapıyorsun ya? Kaçamadım bile. Hemen işimi bitirdin.
<laughs> Evet Selami, çok komikti ya. RG gördüğünüz gibi lava kılıcı yaptık ve RG'nin gücünü gösterdik. Bu videonun da sonuna geldik. Yanındaki tane video çıktı. Onları da izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.